Merhaba gerçeği arayan dostlar. Berrak rüya görme çoğumuzun çekici bulduğu bir kavramdır. Öyle ya, kim başta kendi hayallerinin, hatta başka insanların hayallerinin kontrolünü eline almak istemez ki? Hepimiz uçabilmeyi, istediğimiz yerde, zamanda, istediğimiz kişinin yanında olabilmeyi ya da bizi kovalayan canavarlarla yüzleşmeyi isteriz. İnsanların berrak rüya görme fikrine neden bu kadar ilgi duyduklarını anlamak hiç de zor değil. Peki ya berrak rüya görme bir fikirden daha fazlasıysa? Yani bu mümkün olsaydı ve yapabilseydin ne olurdu? Bir rüya gezgini olmaya istekli olur muydunuz? Sevgili gerçeği arayan dostlarım, dikkatli olun. Bir rüya gezgini olmak beklediğiniz gibi olmayabilir. Aslında olmayacağı neredeyse garantilidir. Şimdi kendinize şu soruyu sormalısınız. Bilinmeyenin korkusu beni durdurmaya yetecek mi? Hala izliyorsanız bu merakınızın korkunuza ağır bastığı anlamına gelir. Bir rüya gezgini olmak için evvela berrak rüya konusunda ustalaşmış olmanız gerektiğini unutmayın. Bu çalışmada kısaca değinecek olsam da berrak rüya nedir, nasıl yapılır konusuna derinlemesine bakmayacağım. Zira bunları bildiğinizi varsayıyorum. Eğer bu konuda yeni ya da kendinizi eksik hissediyorsanız bu videodan önce daha önce hazırladığımız Lucid Berrak Rüya Görme Teknikleri çalışmamızı izlemenizi öneriyorum. Yani bu çalışma orta ve üzeri tecrübede olan berrak rüya kabiliyeti olan insanlar için daha uygundur. Elbette her zaman olduğu gibi tek başına tekniklerin düzenli olarak berraklığa yol açma olasılığı düşüktür. Bunun yerine rüya günlüğü, gerçeklik kontrolleri ve berrak rüya görmenin sağlam temel uygulamaları gibi günlük berrak rüya uygulamasıyla birlikte kullanmalısınız anlatacaklarımı. Ve unutmayın, dünyada yalnızca bir avuç insan rüya gezgini olabilmiştir.
Ben rüya gezgini diyorum, zira İngilizce tabir çok kullanmayı sevmiyorum. İngilizce olarak araştırırsanız Dream Walker olarak araştırmalısınız. Bir Dream Walker bilincini kullanarak uyku alemi ile bildiğimiz dünya arasında köprü kurabilir. Diğer bir deyişle aynı anda her iki alemin farkındalığını sürekli olarak koruyarak dünyalar arasında yürüyebilirler. Esasen retorik zorluklardan dolayı her ikisi desem bile yakında anlayacağınız gibi aslında bunlar bir ve aynıdır. Rüya gezginlerinin sahip olduğu veya geliştirebileceği ve bazıları bana göre etik kaygılar içeren yetenekler şunlardır. Bazılarını sayalım. Duru görü. Hayvanların veya diğer insanların, hatta ruhların zihnine girmek. İstediğin kişinin rüyasını istila etmek, rüyalarına girmek, istediği rüyayı tasarlayıp hedeflediği insana bu rüyayı yaşatmak. Uyanıkken gün içinde dreamwalking yapmak, telepati, astral yolculuğu uyandırmak, astral seyahat için herhangi bir ön hazırlık yapmadan bunu başarmak, kehanet tekniklerinin güçlendirilmesi, doğal yeteneklerinin genişlemesi, ruhları görebilmek, hatta onlarla iletişim kurabilmek gibi yetenekleri geliştirebilirler. Bir de doğal Dreamwalker'lar vardır. Bunlar doğuştan bu tip özelliklerle doğarlar. Onlar çok genç yaşta yaşanan varoluşsal korkular, bir veya daha fazla aşırı derecede iyileştirilmiş psişik yetenek, kronik kehanet ve rüyalar, kronik berrak rüyalar, ruhları görebilmek, yanlışlıkla rüya yürüyüşü yapmak, çok bilinçli astral projeksiyonlar. Hatta farkındalığını aynı anda birkaç bağımsız bedene bölebilirler. Güçlü tezahür yetenekleri, auralarını programlayabilmek, doğal berrak rüya görme yetenekleridir. Bu anlattıklarım size çılgınca geliyorsa daha bir şey bilmiyorsunuz. Bekleyin. İşler çok daha çılgınlaşacak. Elbette bu çılgınlık tespiti sadece sizin bilinçsiz bakış açınızdan. En son söyleyeceğimi baştan söylemek istiyorum. Rüya gezgini olmak inanılmaz derecede basittir. Hatta bana göre tehlikeli derecede basittir. Sizin için bir uyarı daha. Bu kılavuz size sadece yolu göstermek içindir. Rüyalara girdikten sonra olanlar tamamen sizin kontrolünüzde olacaktır. Yani yürüyüşleriniz başladıktan sonra lütfen kendi hayal gücünüzün hesabını özellikle ben dahil kimseden sormayın.
Esasen kendinize hayat bir rüyadır demenizin nedeni, egonuzun bunun bir metafor olmadığını anlamasından ve ardından gelecek katıksız delilikten korumak için metafor olarak şartladığınızdandır. Bu çalışmada anlatacaklarımı kullanarak hem kendinizi test edebilir hem de bu yolculuğa çıkıp çıkmak istemediğinizin kararını verebilirsiniz. Yolculuk kararınız evetse size iki çok ama çok önemli uyarım var. Öncelikle bu süreç birkaç ay ve hatta yıl sürebilir. Bu nedenle tutarlılık çok önemlidir. Ve çok daha önemlisi, eğer bu kapıyı bir kez açarsanız bir daha kapatmak gibi bir şansınız asla olmayacak. Bu bilgiyi bilinçli zihninize entegre etmek için önce mevcut farkındalık tarzınıza gerçek hayat demeyi bırakmalısınız. Bu uyanma hayatıdır ve Dream Life kadar gerçektir. Uyanma, hayal kurma. Uyanma, düşleme. Anladınız mı? Peki, devam edelim. Her uyuduğunuzda küçük bir taş, cam ya da metal bir kabın içinde biraz pelin otu yakın. Ancak doğrudan solumayın ve elbette herhangi bir solunum probleminiz varsa bunu asla yapmayın. Pelin otu tedavi edici özellikleri nedeniyle Çin tıbbında yaygın olarak kullanılan ve ana çakranız olan üçüncü gözünüzü aktive etmekte de çok önemli bir bileşendir. Bu çakra aktive edildiğinde psişik güçlerinizde büyük bir patlama yaşanır. Üçüncü gözünüzü aktive etmekle ilgileniyorsanız daha önce bu konuda da hazırladığımız çalışmalarımızı izlemenizi öneriyorum. Görmeye odaklanın. Şimdi size basit, üçlü bir döngüden bahsedeceğim. Bu döngüyü akılda tutmak önemli, zira tekniklerimizin içinde kullanacağız. Gözlerinizi kapatın ve kapalı göz kapaklarınızın arkasındaki karanlığa dikkat edin. Yine de göz kaslarınızı zorlamayın. Göz bebekleriniz tamamen rahatlamış şekilde dinlenmelidir. Normalin dışında bir şey görüyorsanız dahi gözlerinizi hareket ettirerek gördüklerinizi takip etmeye çalışmayın. İşitmeye odaklanın. Gözlerinizi daha da gevşetin ve dikkatinizi kulaklarınıza verin. Oda yeterince sessizse kafanızın içinde bir miktar gürültü veya kalp atışınızın sesini duyabilirsiniz. Ancak hiçbir şey duyamıyorsanız dış sesleri de dinlemekte sorun yoktur. Somestetik duyulara odaklanın. Dikkatinizi vücudunuza yönlendirin. Hissedin ve karıncalanma, ağırlık, hafiflik, dönme hissi ve benzeri şeylere odaklanın.
Bu tür alışılmadık hisler olup olmadığına bakın. Böyle bir şey hissedilmiyorsa battaniyenin ağırlığını, kalp atışınızı, havanın sıcaklığını ve bunun gibi şeyleri hissetmeye çalışın. Duyular üzerinde tekrarlanan uyarı, zihnimizi ve vücudumuzu berrak rüyanın doğal olarak gerçekleşmesi için optimize edilmiş ince bir duruma getirir. Bunu aklımızda tutmalıyız. Böylece döngüler sırasında çok fazla çabalama gibi yaygın bir hataya düşmeyiz. Yeni başlayanlar genellikle bir şeyler görmek, bir şeyler duymak ve bir şeyler hissetmek isterler. Olağan dışı bir şey olmadığında cesaretleri kırılır ve hatta çaresiz kalırlar. Ne pahasına olursa olsun bu hatadan kaçının. Döngü sırasında olağanüstü bir şey deneyimlemeyi beklememek gerekir. Aslında hiçbir şeyin olmasını beklemek daha iyidir. Erken yatın. Tercihen saat 11'den önce. Alarmınızı 4 veya 5 saat sonra uyanacak şekilde ayarlayın. Yataktan çıkın ve 5-10 dakika uyanık kalın. Banyoyu ziyaret edebilir, ağzınızı çalkalayabilir veya biraz etrafta dolaşabilirsiniz. Yine de çok uyanık kalmamaya çalışın. Şimdi yatağa dönün ve tercihen genellikle kullandığınızdan farklı, rahat bir pozisyonda uzanın. Bu erken uykuya dalmanızı önlemek içindir. Bununla birlikte uykuya dalmak için fazladan çaba gerektiren türden biriyseniz bunun yerine normal pozisyonu da kullanabilirsiniz. Şimdi az önce öğrendiğimiz döngüyü hızlı bir şekilde gerçekleştirin. Bunu 4 ile 6 kez arasında tekrarlayın. Bu bir ısınma egzersizi olarak hizmet eder ve bu nedenle her adım çok kısa olmalıdır. Birkaç saniye yeterlidir. Döngüyü 3-4 kez tekrarlayın. Bu adım en önemlisidir. Her adımda fazladan zaman ayırmalısınız. Dördüncü adım sayesinde bu noktada yeterince rahatlamış olmalısınız ve duyulara odaklanmanın çok daha kolay olduğunu görüyor olmalısınız. Örneğin bu noktada gözleriniz daha rahat hareket edeceği için ışıklar, renkler veya hareketler gibi görseller elde edebilirsiniz. Ayrıca dış seslerin arka planda kaybolduğunu da fark edebilirsiniz. Yine de heyecanlanmayın. Sessizce gözlemlemeli ve bir süre sonra diğer duyulara geçmelisiniz. Zamanlama konusunda esneyiz. Ancak genel olarak her adım 30 saniyeden az sürmemelidir. Yavaş döngüler sırasında birçok rastgele düşünceyle dikkatiniz dağılabilir. Bu uykuya dalmaya yakın olduğunuzun iyi bir göstergesidir. Bu düşünceleri bastırmaya çalışmayın.
Onların sizi taşımalarına ve sizi gerçekliğin kıyısından uzaklaştırmalarına izin verin. Zaman zaman uyanık olacaksınız ve egzersizinizin izini kaybettiğinizi fark edeceksiniz. Endişelenmeyin. Sadece bir döngünün başından başlayın ve devam edin. En rahat pozisyonunuza dönün ve mümkün olduğunca çabuk uykuya dalmanıza izin verin. Çok fazla düşünmeyin ve işe yarayacaksa endişelenmeyin. Ne kadar çabuk uykuya dalabilirseniz işe yarama olasılığı o kadar artar. İnançlı olun. Her sabah uyanır uyanmaz rüyalarınızı yazın. Bu rüyalarda berraklaşmanın en kolay ve en önemli adımıdır. Uyandıktan sonra rüyayı hatırlamıyorsanız kas hafızasını güçlendirmek için yine de rüya günlüğüne hemen bir şeyler yazmalısınız. Sadece bu adımdan itibaren rüya belleğinizin akılda tutulması önemli ölçüde artacaktır. Uyanma saatiniz boyunca rastgele aralıklarla çalması için telefonunuzda bir alarm ayarlayın. Bu hatırlatıcınız olacak. Alarm sesini her duyduğunuzda bir gerçeklik kontrolü yapın. Parmaklarınızı sayın. 10 taneler mi? Elinizin altındaki en yakın kitabı açın. Kelimeler okunaklı mı? Aynada kendinize bakın. Gördüğünüz yüz size mi ait? Gerçeklik kontrolünüzü yaptıktan sonra şu anda rüya görüyorum ve onu kontrol edebilirim gibi bir şeyler söyleyin. Bu düşünceyi bir rüyada gerçekten berrak olduğunuza inanıncaya kadar devam ettirin. Bunu düzenli olarak yapmak beyninizi rüyada gerçeklik kontrolü başlatacak şekilde eğitecektir. Az önce verdiğim örnekler üzerinden devam edecek olursak, kitaplardaki sözcükleri karışık, parmaklarınızı ondan az ya da çok veya aynada başka birinin yüzünü görmeye başladığınızda rüya gördüğünüzü bileceksiniz. Bu noktada berrak rüyanın genel tanımına uygun olarak hayalinizi istediğiniz gibi kontrol etmeye devam edebilir, İsterseniz astral seks yapabilir, bir ejderhanın sırtında uçabilir, dağların tepesinde koşturabilirsiniz. Kaliteli uyku bu adım için çok önemlidir. Bu yüzden uyumakta zorlanıyorsanız benim çok iyi arkadaşlarım lavanta, kedi otu, kava kava ve mavi lotus ile iletişime geçmenizi öneririm. Bu süreçte her biri farklı bir kişiliğe ve hayalleriniz üzerinde benzersiz bir etkiye sahip mükemmel rehberlerdir. Bu arada derin REM uykusunu engelleyebileceği için Özellikle yeşil olandan, her türlü uyuşturucudan kaçının. Ayrıca daha önce de yayınladığım derin uyku meditasyonu video serisini de izlemeniz size yardımcı olacaktır. Hayalperest ve cesur arkadaşlara sahip olacak kadar şanslıysanız birlikte rüya görme deneyimleri planlayın. Uykuya daldığınızda nerede buluşmak istediğinize karar verin. Ancak oraya vardığınızda ne yapmak istediğinizi birbirinize söylemeyin. Örneğin havada bir muz sallayarak etrafta dans etmeyi planlayabilirsiniz. Bunu kendinize saklayın. Buna göre hayal edin, uyanmaya geri döndüğünüzde arkadaşlarınızın rüya buluşma noktasında yaptıklarına şahit olduğunuza özel olarak dikkat gösterin. Rüyayı hatırlayabildiğiniz kadar ayrıntılı olarak yazın, ardından notları karşılaştırın. Büyük olasılıkla bazılarınızı büyük bir dehşete düşürecek şekilde sizin ve arkadaşlarınızın aynı rüyayı gördüğünü keşfedeceksiniz. Tebrikler! Rüya düzleminin aslında kolektif bir alem olduğu gerçeğinin farkına vardınız. Esasen tebrikler, uyandınız. Bu kelimenin tam anlamıyla ve teknik olarak başka birinin rüyasına girebileceğiniz anlamına, yani bir Dream Walker olduğunuz anlamına gelir. Evet, ne düşündüğünüzü biliyorum. Sizinle paylaştığım kadim zamanlara dayanan bu uygulama aklınıza hemen şu meşhur Inception filmini getirdi. Hatta belki de siz zaten o filmin Dreamwalking'i icat ettiğini düşünüyor ya da buna olan ilginiz o filmden kaynaklanıyor olabilir. Hani şu Issız Adam filmi çıktıktan sonra eski 45'lik plaklara, pick-up'lara ve şarkılara karşı bir anda iştahı kabaran kalabalık gibi. Her neyse, ancak madem konudan biraz şaştık, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer siz başlangıcın ezoterik olduğunu düşünüyorsanız, Doktor Parnassus'un Imaginarium'unu görene kadar bekleyin. İzlemediyseniz çok şey kaçırmışsınız demektir. İzleyenler de zaten ne demek istediğimi biliyorlar. Ne diyorduk? Hayal gücü güçlü, cesur arkadaşlar. Bu türden arkadaşlara sahip değilseniz bir şey kaybetmediniz. Zira bir ömür aynı kişiyle rüyalarda buluşup durmanın da bir anlamı yok. Madem bir Dream Walker olacaksınız, hakkını vermelisiniz. Rüya görmenin sadece bireysel egonuzun bir ürünü değil de gerçek bir yer olduğuna dair hala kanıta ihtiyacınız varsa neredeyse tüm berrak rüya formlarını ziyaret edebilir ve ileri düzey bilinçli hayalperest gruplarının birlikte rüya görevlerine gittiği sayısız etkinliğe katılabilirsiniz.
Bir berrak rüya deneyimleyen biriyle rüya gezgini arasındaki fark, biri rüya görürken uyanık olmayı bilir, diğeri yani rüya gezgini bunun tersini de yapabilir. Yani uyanıkken de rüya görebilir. Uyanma sırasında gerçeklik kontrollerini yapmaya devam edin. Ancak bir fark ile. 10 parmağınızı saydıktan veya aynada kendi yüzünüzü gördükten sonra veya uyanık olduğunuzu onaylamak için genellikle ne yaparsanız yapın, kendinize rüya gördüğünüzü söyleyin. Düşlerken olduğunuz kadar özgür ve sınırsız olduğunuzu çok güçlü bir şekilde hayal etmelisiniz. Hatta aslında 11 parmağınızı saydığınızı veya yansımanızın sizin yansımanız olmadığını iddia edecek kadar ileri gidebilirsiniz. Buradaki amaç uyanma, rüya görme kadar tuhaf ve ruhani olana kadar algınızı yavaşça çarpıtmaktır. Merak etmeyin, gelecekte bu bilinçli çabanız olmadan da gerçekleşmeye başlayacak. Yaşadığınız sıradan günlerinizde o günlerin içinde zamanda ve mekanda süzülüyormuşsunuz gibi fantazmik hissedeceksiniz. Bunlar olduğunda nesnelerden yayılan bir parıltı veya belki de herhangi bir şeyin hareketinde tuhaf bir gecikme fark edebilirsiniz. Örneğin koştuğunuzda içinde hareket ettiğiniz havanın çok yoğun, adeta bir sıvı gibi olduğunu hissedeceksiniz. Belki biri size baktığında gözleri normalden daha büyük görünecek. Belki konuşurken sesiniz su altındaymış gibi gelecek. Bu ve benzeri durumlar bu düzlem için tamamen normaldir. Meraklanmayın ve korkmayın. Gayet iyi gidiyorsunuz. Yeterince zaman sonra bilinçli farkındalığınız uyanma ve rüya görme arasında sorunsuz bir şekilde geçiş yapmaya başlayacak. Böylece gerçeklik kontrolleri artık berraklığı tetiklemek için gerekli hale gelmeyecek. Bu aşamada uyanma ve rüya görme arasında hafıza kaybı olmadan 24 saatlik berraklık yaşamaya başlayabilirsiniz. Bu kulağa harika geliyor olsa da aslında herhangi bir anda hangi algı modunda olduğunuzu ayırt etmekte giderek daha fazla güçlük çekmenize neden olabilir. Elbette bir Dream Walker olma konusunda ciddiyseniz bu içinde bulunmanız gereken normal bir durumdur. Yani bu çelişki ve kafa karışıklıklarını yaşıyorsanız doğru yoldasınız demektir. Dream Walker eğitiminizin bu kısmının potansiyel tehlikelere sahip olduğunu ve size etik olarak söylemek zorunda olduğumu varsayıyorum. Bu evrede araç kullanmamalısınız. Hatta kesici, delici aletlerden uzak durmanız, çevrenizdeki insanlarla iletişiminizi sürekli kontrol etmeniz çok önemli.
Örneğin nefret ettiğiniz biri karşınızda durup ona vurmanızı ya da fazlasını yapmanızı isterse berraklığınızın farkına varana kadar beklemeli ve hemen berraklık testi yapmalısınız. Ancak bilinçli rüya görme pratiğinizden öğrendiğiniz gibi iyi bir rüya veya kabus görüp görmediğiniz tamamen düşüncelerinizi ne kadar iyi kontrol ettiğinize bağlıdır. İlk hipnagojik durum sırasında zihin gözü çok güçlü hale gelir ve bir rüya için neredeyse istediğiniz her görseli yapabilirsiniz. Bu bir rüya değildir. Bu sırada hala uyanık olursunuz ancak hemen o sırada uyku felci başlar ve duyularınızı dolduran çoğunlukla işitsel halüsinasyonlar görmeye veya duymaya başlarsınız. Bu durum çok korkutucu olabilir. Uyku felciyle mücadele etmek, rüya gezgini olmayı zorlamanın ucuz ve kolay bir yoludur. Ancak korkutucu bir durum olabileceğinden biraz pratik ve biraz cesaret ister. Bununla birlikte uyku felcini tetiklemek onlara alışmanın kontrollü bir yoludur. Sadece bu hissin geçici olduğunu hatırlamanız yeterli. Unutmayın, hepsi sizin tasarımınız. Tüm ipler sizin elinizde. Hoşunuza gitmeyen her şeyi değiştirip iyileştirebilirsiniz. Artık dünyalar arasındaki köprüyü kurduğunuza göre onu geçme zamanı. Şimdi bir rüyaya girin ve sizin için çok özel bir nesneyi çok özel bir yere saklayın. Hem nesnenin hem de saklanma noktasının gerçekten de sıra dışı olduğundan ve geleneksel anlamda eşleşmediklerinden emin olun. Bu, deneyimlemek üzere olduğunuz şeyi açıklayamamanızı sağlamak içindir. Örneğin ormandaki bir ağacın altına parlak renkli kalp şeklinde bir deniz kabuğunu gizlemeyi seçebilirsiniz. Ya da mahallenizdeki fırında bir kekin içine madeni bir para saklayabilirsiniz. Nesneyi gizledikten sonra o nesneyi uyanma modunda gidip bulmak için güçlü bir niyet belirleyin. Rüyanızda buna tamamen şartlanmanız gerekiyorsa yüzlerce, binlerce kez kendi kendinize nesneyi, yerini ve bulmak istediğinizi açıkça belirtin. Herhangi bir zaman kısıtlamanız ya da yorgunluk olmayacağı için bu şartlandırmayı rüyanızda milyonlarca kez, milyonlarca sene yapabilirsiniz. Şartlanmanın oluştuğuna ikna olduğunuzda uyanmaya geri dönün ve sakladığınız nesneyi bulun. Uyanışta onu rüyada tam olarak sakladığınız yerde bulacaksınız. Görün, hissedin, dokunun, tadın. İşte bu gerçek. Bu esasen şu anlama geliyor. Ya da benim size şöyle söylemem gerekiyor. Dönüşü olmayan noktaya hoş geldiniz.
Bu noktada artık bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Gerçekliği belirlemek her zaman sizin ellerinizdeydi. Ve şimdi kendinize birkaç önemli soruyu sormalısınız. Neden bunu bilmemeyi seçtiniz? Neden bu kadar uzun zamandır sözde gerçekliği bölünmüş bir perde arkasından görüyor, bilincinize kendinizden ayrı bir şeymiş gibi davranıyordunuz? Ve neden başkalarını da aynısını yapmaya teşvik ettiniz? Neden kendinizi ve onları kendi tasarımınızın kabuslarına hapsettiniz? Neden başından beri özgür olabilecekken kendinizi soğuk mantık ve kaba materyalizmle sınırlandırdınız? Herhangi bir noktada veya zamanda rüya sahnesine girerseniz, uyandıktan sonra, ki bunu tırnak içinde söylüyorum, hiçbir şeye güvenmeyin. Bilinen gerçeklik kontrollerinizi yapın ve gözlerinizi açtığınız şeyin gerçekte gerçek olduğundan emin olun. Değilse sakin olun. Hoş insanlar, yerler veya şeyler düşünmeniz konusunda sizi bir kez daha uyarıyorum. Zira bu uyarıyı dikkate almamak sizi fabrikaya götürebilir. Fabrika kabusların yuvası ve kaynağıdır. Tam anlamıyla bir cehennemdir. Çoğu rüya gezgini fabrikanın fiziksel düzenini aynı şekilde tanımlar. Dışarıdan kırmızı tuğlalı uzun bir bina. Binanın büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. Ancak gerçek derinliğini ölçmek zordur. Binanın önünde kırık bir kaldırıma açılan büyük bir ferforje kapı vardır. Kaldırımın sağında neredeyse karikatürize edilmiş büyük bir ölü ağaç. Fabrikaya girdikten sonra zemin çoğunlukla boş bir alana açılır. Solda aşağıya inen bir merdiven, sağda ise yukarı çıkan bir merdiven bulunur. Fabrikanın düzeni rüya yürüyüşçüsünden rüya gezginine kadar tutarlı kalırken fabrikanın içeriği, yani içinde göreceğiniz şeyler değişebilir. Bazı rüya yürüyüşçüleri fabrika genelinde kanla dolu büyük fıçıların yanı sıra binanın kirişlerinden sarkan insanları gördüklerini de bildirdi. Bir rüya gezgini binanın bodrum katında çok sayıda insan gördüğünü anlatmıştı. Yıllar önce Oscar Wilde şöyle demişti: Hayatta sadece iki trajedi vardır. Biri istediğini almamak, diğeri ise onu elde etmektir.
Bir hayalperest olarak rüyanıza doğru yürümeye karar vererek bir rüya yürüyüşçüsü olduğunuz anda dikkatli olun. Çünkü bir lanetin içine giriyorsunuz. Sebep, durum ve sonuç kanununa güvenin ve uyanmış bir rüya gezgini olma sanatınızı mütevazılıkla geliştirin. Hayatta herhangi bir hedefe ulaşmanın en iyi yolunun yolculuğun tadını çıkarmak olduğunu unutmayın. Lucid berrak rüyalar ve rüya yürüyüşleri hakkında herhangi bir sorunuz varsa bu videonun altına bir yorum bırakın. Her zaman söylediğim gibi gönderiyi yararlı bulursanız daha fazla insanın güven ve bağlılık kazanmasına yardımcı olmak için lütfen arkadaşlarınızla veya sosyal medya kanallarınızda paylaşın. Her zaman olduğu gibi size tüm kalbimle sağlık, mutluluk ve yüksek farkındalıklı parlak bir gelecek diliyorum. Esen kalın sevgili dostlar.